Sorular için aslında bir tane yöntem var.
O zaman Erdem'in 2 dakikadır anlattığı şeyi bir cümleyle özetleyeyim. Önce yalanına kendin inanacaksın. Erdem, ne habersin?
İyilik İsmail, senden ne haber? Ya her seferinde şöyle oluyor.
Gör.
Böyle şeyden emin olamıyorum. Enerjik mi açacaksın? Kendime böyle enerjik bir şey <laughs> hazırlıyorum. Tam sonra bir tane Erdem ne habersin? <laughs> Geliyor bu sefer nasıl ilerleyeceğimi bilemiyorum.
Bir sonraki hamleni asla tahmin etmene izin verme.
Kesinlikle. Bu sensin işte.
Her zaman sürprizlerle dolu ol. Aynen, kesinlikle. Hani çok yüksekten açmak istemedim.
<laughs> Bravo.
Erdem nasılsın? Ne haber? Yo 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 falan yapmak istemedim.
<laughs> Yo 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 gerek yok zaten de o nereden geldi bilmiyorum.
Aynen. Onu da yapacağımız günler gelecek. Yani çünkü şeyi söyleyebilirim. Belki fark etmişsindir. Az önce baktım. 500 takipçiyi geçtik. Aynen.
Oo, sanki bilmiyormuşum gibi ben de.
Herkese çok teşekkür ediyorum. Hani tekrar şeyi söylemekte fayda var. Niye takip ettiğinizle alakalı hiçbir fikrim yok. Ama yani teşekkür ediyoruz.
<laughs> Ben de anlamadım. Ya ben kendimi edit yaparken izliyorum bir tek bu yayını bir daha.
<laughs> Erdem yalan söylüyor. 5 kere falan izliyor.
<laughs> Kendime aşığım, evet.
Evet. Erdem, herkes sana aşık. Devam ediyorum.
Oo, teşekkür ederim.
<laughs> Bir şey gibi oldu ya. Bir tane haber vardı. Spikerle stüdyodaki başka bir adam böyle meyve üzerine flörtleşiyorlar falan böyle. Çok komik bir sahne vardı. Onun gibi olduk. Neyse, geçiyorum ben.
Türkiye'de mi oluyor bu?
Ha, Türkiye'de aynen. Videoyu paylaşırım seninle.
Ha, iyi.
İsteyenler de arayabilirler.
Tamam.
Her yerde var diye düşünüyorum.
Yoruma yazsınlar.
Aynen.
Biraz etkileşim olur.
<laughs> O zaman bugün ne yapıyoruz? Tabii ki kod yazmaktan uzaklaşıp sohbete devam ediyoruz. Yine data kariyer üzerinden devam edeceğiz.
Bir İsmail, neden kod yazmaktan şu sıra <laughs> uzaklaştığımızda açıkla.
Şeyi söyleyeyim çünkü iki bölüm çektik kodla alakalı. Bir Terraform, bir de Python'la alakalı işte iç göç veri analizi. Bitti. Yani hani bizim daha yapabileceğimiz başka bir şey yok. Sadece bunları yapabiliyoruz.
Ha, ben biraz üşengeçliğimizden diyeceksin sanmıştım.
Hayır canım, alakası yok yani. Hani başka bir şey yapar, yeni bir şey yapabiliyorsak yaparız. Yapamıyoruz ama. O zaman data kariyerden devam ediyoruz. İşi aradık. İş bulma aşamasından sonra işte Blue Card'dır, onları bunları konuştuk. Şimdi biraz da mülakat sürecini konuşalım diye düşünüyorum.
Hı.
Yine şey yapıyoruz sanki bunu hiç konuşmamışız, haberimiz yokmuş gibi. Şu an ben kendimi uyduruyormuşum gibi yapıyorum ama tabii ki.
Herkes öyle yapmıyor mu YouTube'da?
<laughs> Aynen.
Boş ver.
Hani scripted bir şekilde spontane konuşuyoruz aslında. Şu an mülakat sürecini 3'e böleceğiz değil mi? Öyle tahmin ediyorum. 1 İK mülakatı, <clears throat> 2 teknik mülakat, 3 de son veya bazılarında değişiyor sırası tabii ki.
Evet.
Müdür mülakatı diyebiliriz. İK mülakatıyla başlayacağız diye düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Var mı eklemek istediğim bir şey?
Tabii ki. Şöyle, yani bunları bu arada 3'e ayırdık. Bu 3'e ayırırken hani bunları genel anlamda konuşmayacağız tabii ki. Bunları biraz daha data analitiğe ilişkin pozisyonlardaki bu süreçlerden bahsedeceğiz. Çünkü biz İK'cı değiliz, İK uzmanı falan değiliz yani. <laughs> Hani onu söyleyeyim.
Bir de aynen, kesinlikle bu konuda hani otorite olmadığımız için biz sadece kendi deneyimlerimizi aktaracağız. Evet Erdem, söz sende.
Tamam, o zaman şöyle, ben bir başlayayım. Aslında çok uzun anlatmayacağım. Sadece çok genel olarak korktuğumuz bazı İK soruları var. Ben kendi süreçlerimde, kendi girdiğim HR interview'larda kullandığım bir yöntemden bahsedeceğim sadece ve bu yöntem birçok mülakata da uygulanabilir. O yüzden seviyorum bu yöntemi. Hani böyle çok korktuğumuz sorular vardır ya, iş yerinde yaşadığınız bir conflict, hani biriyle yaşadığınız uyuşmazlık ya da herhangi bir yaşadığınız bir challenge ve sonrasında bunları ne yaptınız, nasıl çözdünüz gibi sorular var ve bu sorular için aslında bir tane yöntem var. Bu yöntem de STAR metodu. STAR aslında şu dört kelimenin baş harfleri: Situation, Task, Action ve Result. Yani durum, önce durumdan bahsediyorsunuz. Yani o anki olayı açıklıyorsunuz. Sonra task'i, yani görevinizi açıklıyorsunuz. Sonra buna ilişkin aldığınız aksiyonları, bu challenge veya conflict olabilir. Buna ilişkin aldığınız aksiyonlardan bahsediyorsunuz. En sonda da sonuç kısmından. Bu sonuç kısmı çok önemli. Burada tabii ki hani ne anlatırsanız anlatın, işte şöyle şunları öğrendim, şöyle bir fayda sağladım şeklinde güzel bir sonla bitmesi gerekiyor. Temel düzeyde örnek verecek olursak hani durumdan bahsederken o durumu detaylıca anlatmanız lazım. Sorun neydi, challenge neydi? Bu testte de görevinizi detaylı bir şekilde, yani ne yapmaya çalışıyorsunuz? O sırada nereye erişmeye çalışıyorsunuz? Bundan bahsediyorsunuz. Action, yani aksiyon bölümünde, eylem bölümünde de bu soruna ilişkin nasıl bir aksiyon aldığınızı anlatıyorsunuz. Result'larda da en son bu aldığınız aksiyona ilişkin bu sorunu nasıl çözdüğünüz diyeyim. Tabii ki hani gidip de orada ve sorunu çözemedik, her şey çok kötü bitti diye <laughs> anlatmanın bir anlamı yok. Burada hani nasıl bir şekilde bitti ve ne dersler, lessons learned, yani ne dersler aldınız, bundan bahsetmek gerekiyor. Çok yani şu yüzden seviyorum bu metodu. Bu her şeye uygulanabilir, birçok soruya uygulanabilir. Bu değişik sorularla ilgili, işte demin bahsettiğim gibi conflict veya challenge gibi sorularla ilgili birkaç örnek hazırlamanızda çok fayda var ve bu STAR'ı da kullandığınızda böyle step by step hepsini hazır edin. Zaten sonrasında görüşmede çok kolaylık sağlayacağını göreceksiniz. Tek bir şey daha ekleyeceğim. O bahsettiğiniz durum veya olay veya görev çok önemli. Şu açıdan önemli: iş hayatıyla alakasız bir şey anlatmanızı tavsiye etmem. Burada mesela bir gün işe yetişmeye çalışıyordum, arabam bozuldu gibi bir durumdan bahsetmeyin. Gerçekten iş hayatına uygulanabilir bir şey olsun. Yani aslında bu metot özetle bütün bu zor dediğimiz soruları bir structured hale getirmenizi sağlıyor. Ve zaten interview süreçleri çok gergin süreçler. Orada bir anda aklınıza gelmeyen örnekleri daha önceden bu yöntemle çalışarak orada çok rahat hatırlayabilirsiniz.
Diyebileceğimiz şey şu ki bahsettiğin STAR metodu Situation, Task, Action, Result. Bu her şeye uygulanabiliyor.
Hı hı.
Bunları doğru bir şekilde kurguladığımız zaman bu soruların üstesinden gelebiliriz. Kendim şahsen böyle sorulardan Acayip irrite oluyorum. Ya büyük ihtimalle hani iş hayatında mesela challenge'larla karşılaşıyoruz tabii ki ama ben bunları hiç böyle mülakatta anlatacakmışım gibi kategorize edip de aklımda kalsın öyle böyle.
Hı hı.
Mesela şu an birisi sorsa hiçbir şey gelmiyor aklıma. 3 gün falan düşünmem gerekebilir.
Hı hı.
Hani girelim 3 saat teknik mülakat yapalım, okeyim.
Hı hı.
Ama bir tane böyle soru soralım desinler, ı-ı, sormasınlar. Kimse bana böyle soru sormasın.
<chuckles> Ama zaten bu yüzden sevmiyoruz insan kaynakları sorularını.
Bilemiyorum.
Aklımıza bir şey gelmiyor yani.
Aynen, kesinlikle. Peki benim sana sorum burada şu olacak. Mesela böyle bir durumda daha önceden hazırlanılmış, kurgulanmış bir soru, aslında yaşamadığımız veya başkasının yaşadığı veya abarttığımız bir senaryo yazmak doğru olur mu? Olmaz. Tabii ki yani genel mantıkla bakarsak olmaz ama ne düşünüyorsun?
Hı hı.
Nasıl yaklaşmak lazım?
Ya ben burada hiç etik konusuna girmeden söyleyeceğim. Hani insanlara olmayan bir olayı olmuş gibi anlatmak ne kadar doğru yanlış. Hani ondan hiç, oraya hiç girmek istemiyorum. Ama şöyle, buradaki amaç sizin düşünme yapınızı görmeleri biraz da. O yüzden siz suni bir örnek de sunsanız aslında orada sizin düşünme structure'ınız, yani o step'leri görmek. Durumu anlatabiliyor musunuz doğru ve güzel bir şekilde? Aksiyonu doğru bir şekilde anlatabiliyor musunuz? Sonrasında o sonuçlardan aldığınız dersler olarak belirttiğiniz şeyler gerçekten o iş hayatında kullanılabilir şeyler mi? İşinize yarayacak şeyler mi? Hani bunları görmek istiyorlar. Zaten kimse gidip de siz bir case anlattığınızda diğer yöneticinizi arayıp da size sormayacak tabii ki. Hani böyle bir şey yaşadı mı bu kişi diye. O yüzden çok büyük bir problem olarak görmüyorum ama tabii ki onun ben hiç yapmadım. Biraz başkalarına olmamış şeyleri olmuş gibi anlatmak ne kadar doğru o tartışılır İsmail, bilmiyorum.
O zaman Erdem'in 2 dakikadır anlattığı şeyi bir cümleyle özetleyeyim. Önce yalanına kendin inanacaksın.
Kesinlikle. <laughs> Kesinlikle katılıyorum.
Yok tabii kimse böyle bir şey yapmasın. Yani hani kendi challenge'larınızı anlatın, kendi yaşadığınız sorunları anlatın, hani bunlara bulduğunuz çözümleri anlatın.
Hı hı.
Mutlu sonla bitirin. Temel özet bu herhalde.
Evet, aynen öyle. Aynen öyle.
Okey.
Kesinlikle katılıyorum.
Kurcalamaya çalıştım ama tuzağa şey yaptım.
Peki İsmail, bu arada düşmedim. Ya hani tuzağa düşmeyeceğim biliyorum. <chuckles> Şöyle ben de mesela sana şunu sormak istiyorum. Çünkü ben Almanya'ya gelirken dikkat etmiştim bunlara biraz. Biraz da şirkette ön araştırma falan yapmıştım.
Aha.
Sen özellikle mesela Prag'a giderken şu çok kafa karıştıran bir konu. Ücret sormak. Yani İK'cılar ücret sormayı seviyorlar ki çok mantıklı bir şey. Çünkü önden zaten hiç boşuna süreci ilerletmeyelim diyebilirler. Belki 60 bin euroluk bir iş, sen 100 bin euro istiyorsundur.
Hı hı.
Ne uğraşacağız? İki taraf için de aslında faydalı bir şey. Ama yine de hani şeyi merak ediyorum. Sen hiç belirttin mi görüşmelerinde bu ücreti veya ücreti belirtirken nasıl bir strateji kullandın?
Ah, güzel soru. Burada zaten aslında bence artık basmakalıp hani belli olmuş birkaç tane web sitesi var. Hani herkes bunları kullanıyordur, çoğu bunları kullanıyordur diye düşünüyorum. Diğerleri de benzerler zaten. Şimdi burada temelde bence temelde iki şeye bakmak lazım.
Hı hı.
Bir, gittiğiniz şehirdeki yaşam maliyetleri nedir? Hani minimum yaşam maliyetleri, ortalama yaşam maliyetleri, sizin beklentiniz ne, ona göre bir şey. Bunun içinde Numbeo'ydu yanılmıyorsam. Numbeo diye bir site var. Zaten linkini de video açıklamasına ekleriz. Numbeo vardı. Oradan bulmuştum ben. Hani bakmıştım Prag'a gelmeden önce Prag'daki yaşam maliyetleri nedir? Atıyorum şey falan bile girebiliyorsun. 2 kişi şehir merkezinde yaşayacağım. 2+1'de yaşayacağım. İşte haftada 3 gün dışarıda yiyeceğim. Bunları bile ayarlayabiliyorsun. Bunlara göre bakabiliyorsun. Buradan bir yaşam maliyetinizi çıkartıp ardından da Glassdoor'da mutlaka şeye bakmak lazım. Ünvan, ülke, şehir, şirket özeline kadar inebiliyorsunuz. Hatta ben mesela şeyi bulabilmiştim. Kendi çalıştığım şirketin aynı Prag'da benzer aynı ünvana verdiği parayı bulabilmiştim mesela yani hani çok benzer tabii bu sabit bir para değil. Bir range'i var, aralığı var ama hani kafanızda bir şey oluşabiliyor en azından. Bunu bulabilirsiniz. Hani buna şeyden başlamak daha doğru olur. Örneğin mesela kendi özelimde bakarsam Çekya'da işte Senior Software Engineer ne kadar alıyordan başladım. Prag'a indim. Farkı gördüm Çekya ve ortalaması ve Prag arasındaki. Ardından kendi şirketiminkini buldum. Onlara bakarak böyle bir şey belirlemiştim. Ha ama şöyle hani burada tabii İK'cılar mutlaka soracak bunu. Çünkü işleri ve bir ön eleme de yapmak istiyorlar. Ama bu şey demek değil hani mutlaka yani söyleseniz iyi olur tabii ki, bir araştırma yapsanız hani kendinizi bir skalaya koysanız iyi olur ama söylemek zorunda da değilsiniz. Biraz şey anortodoks bir yaklaşım yapacağım ben burada. Hani şeyi de ölçebilirsiniz. Sonuçta bu mülakat süreci karşılıklı bir süreç. İki yönlü bir süreç. Hani siz de şirketi ölçüyorsunuz. Evet hani işiniz yoksa bir an önce bir işe girmek istiyorsanız falan durumlar değişebilir ama siz de şirketi ölçüyorsunuz. Hani siz bu şirkete çalışmak istiyor musunuz, istemiyor musunuz diye. Hani orada mesela ben bir deneyimde şey yapmıştım. Söylememiştim fiyat. Benim istediğimle bir şey yapmasınlar, kendilerine verecek onu görmek istemiştim. Ve mülakatın sonuna kadar inatla söylememiştim gerçekten. Söylemiyordum yani hani soruyorlar ben buna cevap vermeyeceğim diyordum. <laughs> Yani hani ama şanslıydım. İK'cı da bununla şey yaptı hani devam oldu. Bununla fit oldu. Hani onların yaklaşımında görmüştüm bunun sonucunda. Benim için iyi bir deneyim olmuştu. Parayı dediğim gibi Glassdoor'dan ünvan, ülke, şehir vesaire, şirket, ayrıca yaşam maliyetlerine bakıp buna göre kendinize bir minimum belirleyip belki onun üzerinde bir tutarı işte hani isteme vesaire gibi belli aralıklarda kendinizi konuşlandırmak iyi olur diye düşünüyorum.
Ya bu arada o hani Numbeo dedin ya, living cost sitelerinde şey de yapılabiliyor. İki şehri karşılaştırmak gibi bir şey de yapılabiliyor.
Aynen.
Mesela Nürnberg'de bir işe başvurduğunuzda ya da diyelim ki orada yaşıyorsunuz. 1000 euro kazanıyorsunuz. Sonra Münih'te bir iş baktığınızda onun karşılığını direkt bulmak için yüzde şu kadar daha pahalı şeklinde bile veriyor. Çok kullanışlı oluyor.
Aynen, kesinlikle.
Teşekkürler İsmail. Var mı eklemek istediğin bir şey?
Okey. Ya şöyle sonuçta bahsettiğiniz STAR metodunu uygulayabiliriz birçok şey için tabii ki hani böyle olaylar için, aksiyonlar için vesaire falan ama hani bu genel İK sorularıyla alakalı nereden bulabiliriz vesaire gibi bir şey var mı sence?
Hı hı. Hı hı.
Ya var. Ben mesela buraya gelmeden önce çok hazırlanmıştım. Şöyle çok hazırlanmıştım. Yine sen bahsettin zaten. Glassdoor'a girmiştim.
Hı hı.
Glassdoor'da benim başvurduğum şirkette sorulan insan kaynakları sorularını bulmuştum. Ama tabii çok kurumsal <laughs> şirket olduğu için belki bulabilmiştim. Belki başka siteleri bulamazsın orada.
Belki de.
Ve o soruları indirmiştim. Yani böyle 70-80 tane falan soru vardı. Çok garip sorular da vardı. Hani bir hayvan olsan hangi hayvan olurdun gibi sorular da vardı. Ama yine de hepsine tek tek cevap hazırlamıştım. Yine söyleyeyim, hani tek tek cevap hazırlamak derken kelime kelime yazmıyorum tabii ki. O interview anında, mülakat anında aklıma gelmeyecek güzel örnekleri topluyorum ve onları koyuyorum. Sonrasında ben zaten o örnek üzerinden dolduruyorum geri kalanını mülakat sırasında. O yüzden katkısını çok gördüm. Yani sonra çünkü eskiden şu oluyordu bana. Mülakata giriyorum. Bir soru geliyor, cevap veriyorum, çıkıyorum. Ulan keşke şunu söyleseydim falan diyorum böyle. Hani önden hazırlanınca en azından bunu yaşamıyorum.
Aynen. Kesinlikle. Bir de tabii şey var. Hemen sen önden hazırlanma deyince böyle dediğin çok doğruydu böyle. Bütün cümleyi yazıp da aynen o cümleyi söylemeye çalışınca hani böyle şey çok belli oluyor.
Hı hı.
Bir yerden okuduğun çok belli oluyor.
Hı hı.
Hani itici oluyor gerçekten yani hani.
Evet.
O yüzden hani böyle keywordleri yazıp ana hatlarını yazıp onlara göre cümlenizi o an kendiniz oluşturmanız çok daha güzel gösterecektir interview'da, mülakatta.
Hı hı. Ya zaten hepimiz yaşamışızdır. Yani hani sunum yapma ile ilgili böyle özellikle çok önemli bir sunum <laughs> olduğunda baktık olmuyor. Tek tek yazmışızdır ne konuşacağımızı.
Hı hı.
Ondan sonra bir giriyoruz sunuma, aslında hepsini unutmuşuz ezberlemeye çalışmaktan.
Aynen.
Hani saçma sapan bir yere çıkıyor.
Aynen, kesinlikle.
Peki İsmail, teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Güzel konuydu.
Aynen, güzel konuydu.
Diğer konumuz teknik mülakat olsun o zaman.
Aynen, tabii ki.
Tamamdır. Orada buluşmak üzere.
O zaman görüşmek üzere Erdem.
Bay bay.
Bay bay.